Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün yeni videoya karşınızdayız. Bugünkü videomuz ceza sahası dışı challenge yapacağız. Şimdi görüyorsunuz kalemizde Ribery olacak. Onunkinde de Ribery var. Böyle maçımızı yapacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, göstereyim size takımlar böyle. Kardeşim de böyle, kalesinde aynı adam var. Yenemezsek bir tane oyuncu siliyoruz. Maçımız başlıyor. Maçımız başlıyor arkadaşlar. Kanalımıza ve başladı. Evet. Rakip vurdu. Kalecimiz tutuyor. Geliyor. Bakalım. Vay. Aldık. Geçmedi pas. Kalecimizden güzel tutuş. Dibe tutuyor. İyi tutmuş. Evet. Açtı ortasına rakibimiz. Aldık Ronaldo'ya. Attık. Vurduk. Ve bir sıfır. Ronaldo'ya golümüzü atıyoruz. Ceza sahası için atarsak kendi kalemize bir tane gol atıyoruz. Evet, attık pasımızı. Ve top çıkıyor. Önceki videomuzu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Serimizin son videosuydu o da. Evet, geliyor. Ama kardeşim vurdu. Dışarı gidiyor. V S atmak isteyen arkadaşlar yorumlara bekliyoruz. bir sıfır yeniyoruz şu anda.
Vurduk ve çok güzel bir gol. Sneijder'le golümüzü atıyoruz. Tam doksana kaleci tutamadı. Golümüzü atıyoruz. Geliyor. Geldi ve
Tüh be! Lan ülke takımı gol yiyor.
hakemimiz golünü atıyor. Maç bir, iki bir. Gol sevinci de yapıyor ya. Maçımız iki bir devam ediyoruz. Evet, şöyle çektik. Gareth Bale, Gareth Bale vurduk, geçmedi. Sneijder, Sneijder'i rakip tutuyor. Daha fazla böyle video için kanalımıza abone olun. Allah kötü pas. Evet, aldık topu. Sneijder yanlışlıkla pasa bastık. Ve top çok garip gitti. Roberto Carlos. Stojkovic. Ah be. Aramadık. Faul yaptı ya. Rakibi attırmıyoruz. Güzel deneme ama olmadı. Ve sarı kart diyor adamımız. Messi'ye vuruyor. Orta açınca atsa sayılmayacağını söylemedim. Ama biliyordu diye düşünmüştüm. Evet, Ronaldo'ya geldik. Vurduk sol ayakla. Kaleciden güzel kurtarış. Ronaldo'nun şutunu tutuyor.
Stojkovic çağırdık ama tekrar kaybettik. Beckenbauer. Beckenbauer'i aldık. Verdik pasımızı. Bir daha verdik. Stojkovic uzak goldan bir deneme daha. Kalecisi yine tutuyor. Güzel deniyoruz arkadaşlar. Bir tane bomba gol atacağım en az. Buradan kaleye deneyek şöyle. Şöyle atsak bence gol ya. Çok iyi olmaz mı? Vurmadık. Kaleci tutuyor. Oo, faul yaptı. Ha, penaltıyı at. Atmamamız lazım çünkü şey içinde. Penaltıyı o tutacak söyleyeceğim. Evet arkadaşlar attık. Tuttu. <laughs> Onda yiyordu kaleci. <laughs> Evet maçımıza devam ediyoruz. Güzel çayımdan Sneijder'e Sneijder denedik ama olmadı. İzleyin şimdi nasıl çalım atacağım. Ayım topu diyeceğim, almadık. Hakemimiz geliyor. Attık pasımızı. Sneijder. Sneijder. Sneijder'e attık çalımızı. Sergio Busquets vurduk. Bir tane daha vurduk. Ve üstten dışarı gidiyor. Güzel deniyoruz. Evet. Sneijder'e aldık. Cafu. Cafu. Tekrar Sneijder. Sergio Busquets'e vurduk. Kaleci tutuyor. Abi yemiyor kaleci ya. Güzel eğlenceli maç oluyor arkadaşlar. Çıkmayın. İzleyin. Şöyle vurdursak gol olacak bakın. Vurduk. Frank Ribery tutuyor yine. Rakip full eli almış.
Ve vurdu. Kaleciyi çıkarttık. Ve topu aldık. Nereye gitti, yattı ya. Evet, ilk yarının son son dakikaları ve ilk yarımız bitiyor arkadaşlar. Güzel geçti. Bol şuttu. iki bir yeniyoruz. Takım böyle iyi. Devam edelim arkadaşlar. Buraya kadar izleyip abone ol ve like atmadıysanız lütfen abone ve like'larınızı atın arkadaşlar. Ve hesap atmak isteyenler yorumlar yazabilir. En son yazan oldu. Onunla attık V S'mizi. Ve Gareth Bale. Gareth Bale'e çektik, vurduk ve yandan dışarı gidiyor. Ah be. Çok döndü adam. Baksanıza. Ters döndü. Yoksa olabilirdi. Sneijder'e ah be olmadı. Allah. Vurdu. Kalecimiz tutuyor. Hadi. Hadi al topu, al topu, al topu ya. Adam, <laughs> adam orta sahayı geçti geldi ya. Vurduk. Defanstan dönüyor. Ah be. Stojkovic'e vurduk. Yine dışarıdan gidiyor abi. Kaleyi tutturamıyor ya. Evet. Devam ediyoruz. Ronaldo'ya attık. Aldık Ronaldo'ya. Allah içeri girdi ya abi, içeri girdi ya. Gitti içeri kadar girdi adam ya. Evet. Şimdi onun at atması lazım. Elemeyeceğiz. Atacak. Atacak da. <laughs> Atsana oğlum. Ve atamadı ama biz atacağız.
Ve kendi kalemize atıyoruz. üç iki oldu. Devam ediyoruz maçımıza. Hayat aramadı rakip. Gareth Bale'e vurduk ve golümüzü atıyoruz.
İşte bu be! İşte bu!
Güzel golümüzü attık. Maç dört iki oldu. Evet arkadaşlar, adamlarımızı değiştireyim şöyle. Güzel adamlardan koyalım. Neymar, Hazard. Burada o ise en son golümüzü attık. Bayağı güzel bir goldü. Başka kim koyayım? Şunu koyayım diyeceğim. O yükselen şut atıyor da başka da yok. Evet, onu koyduk. Maçımıza böyle devam ediyoruz. Rakip de böyle değiştiriyor, değişikliğini yapıyor ve hazır vermiş. Maçımıza devam ediyoruz. Evet, Gerrard'dan Neymar. O işten attık kafaya. Kafaya gidiyoruz. Ah be, atamadık. Neymar. O ise aldık, vurduk. Geçmedi. Steven Gerrard'da vurduk. Defans geçirtmedi. Neymar aldık, yine verdi ya. Allah faul yapıyorduk. Rakip vurdu ve dışarı gidiyor. Neymar. Neymar çemlendik, olmadı. O ise o ise'den Neymar. Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar. Ah be. Mbappe şimdi üçe üç. Atabi, Atabi geçti. Kendi adamına çarptı. Ve Michael Oliseh'e gidiyoruz.
Alamadık topu. Nereye gidiyor, ne yapıyor? Mbappe'ye gidiyor. Michael Neymar, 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 Neymar. Neymar'dan Gerrard'a olmadı. Rakip geliyor. Vuracak mı, vurmadı. Ne yapıyor rakip bilmiyoruz yani. Roberto Carlos'tan Eden Hazard, Eden Hazard, Eden Hazard çekti, falsoya vurdu. Rakip tutuyor. Dakika seksen sekiz. Ousmane Diomande. <laughs> Ya ne yapıyor oğlum bu? <laughs> Evet, az cıvıttı. <coughs> Bir tane daha güzel atar mıyız gol? Michael ise geçmedi. Neymar Junior'dan Olise'ye atamadık. Ve maç bitti. dört iki kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel maçtı. on yedi şut çekmişim. O da dokuz şut çekmiş. Evet, biz de en iyi Gareth Bale. Sonra Ronaldo. Onda Guardiola, sonra Ronaldo. Ronaldo yine iyi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak atmayı unutmayın. İsteklerinizi bekliyoruz. Hepinize görüşürüz.